Aslen Giresunlu olan Servet Somuncuoğlu, Eynesil'in köklü ailelerinden Somuncuoğullarına mensuptur. Babası Ali Hoca'nın öğretmenlik göreviyle gelip yerleştiği Karacabey'in İsmet Paşa köyünde 1964 yılında dünyaya gelir. Gülcan, Fatma ve Zafer Somuncuoğlu kardeşlerin ikincisidir. Anneleri Selanik mübadillerinden Şaban Çavuş'un kızı Ayfer Hanım'dır. Efendi Baba unvanıyla hitap ettikleri dedeleri Eynesil Belediye Başkanı Mehmet Somuncuoğlu zaman zaman ziyaretlerine gelerek torunlarına duyduğu özlemi giderir. Aynı şekilde onlar da ata yurtlarıyla münasebeti hiç kesmezler. İlkokulu babasının nezaretinde ciddi bir eğitimle İsmet Paşa köyünde tamamlar. Gönlüne Türklük ateşini düşüren, daha ilkokuldayken dayısının kitaplığında dikkatini çeken ve defalarca okuduğu Atsız'ın Bozkurtlar romanıdır. Küçücük yüreğini kocaman hayaller sarmaya başlar. Türk kağanları ve Türk başbuğları gibi gece uyumayıp, gündüz oturmayıp Türk milletine hizmet edecektir. 1975 yılında iki aşamalı devlet parasız yatılı okul imtihanlarını geçerek Sakarya Arifiye Öğretmen Lisesi'ne kaydolur. 11 yaşında elinde boyundan büyük valizle ilk gurbet hayatı başlamıştır. Evinden, anadan babadan, kardeşlerinden, yurdundan ayrı, yemekhane sıralarında, yatakhane koğuşlarında kendisi gibi aynı kaderi paylaşan yüzlerce memleket evladıyla birlikte geçirdiği acı tatlı 6 yılda tesis edilen sarsılmaz dostluklar son nefese kadar devam edecektir. Türk devleti kendisini ebediyen payidar kılacak vatan evlatlarından kıt imkanlarını esirgememiştir. Küçük Servet, ekmeğini yediği büyük Türk milletine borcunun farkındadır. Bu nimetlere nankörlük etmenin vatana ihanet olacağının şuurundadır. Aynı dönemde ocaklarda yükselen kurtbaşlı sancak altında Türk gençliği milli ülküye akın ederek milli ve manevi değerlerle bezenmektedir. Hedef milliyetçi Türkiye'dir. Hedef Turan'dır.
Liseyi bitirdiği 1981 yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü kazanır. Artık hayatında sadece kitaplar ve dersler vardır. Bütün zamanını kütüphanelerde kitap okumakla ve ilmi faaliyetlerle geçirir. Çorum Ortaköy'de bir sene öğretmenlik yaptıktan sonra kültüre daha yüksek hizmet imkanı bulacağı düşüncesiyle prodüktör unvanıyla Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na intisap eder. Bu arada efendi babasının arzusunu hep hatırında tutmuştur. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirerek verdiği sözü yerine getirir. TRT kurumunda görev yaptığı 25 yıl boyunca milli ve manevi içerikli sayısız program ve belgesele imza atarak Türk kültürüne hizmet eder. Vatani görevini Bilecik Jandarma Tugayı'nda tamamladıktan sonra 1991 yılında sevgili eşi Nevin Somuncuoğlu'yla hayatını birleştirir. 1992 yılında yavruları Sencer Burak Somuncuoğlu dünyaya gelir. 2004 yılında saha araştırmasına dayanan ilk eseri Don Kazakları, daha sonra Gallemit isimli kitabı yayınlanır. 2005 yılından itibaren Moğolistan'dan Balkanlara kadar Türk coğrafyasının her köşesine yaptığı sayısız seyahatlerle tarih öncesi araştırmalarına başlar. Türkler bir taşı yontup ona tapmayan tek millettir diyen Servet Somuncuoğlu, 2008 yılında Taştaki Türkler eseriyle Sedat Simavi ödülünü alır. Ankara Güdül Salihler Köyü'nde keşfettiği Türk Kaya Resmi alanı, Türkoloji sahasında çok orijinal ve önemli bir sayfadır. Bu sayede Türklerin 1071'den çok daha önce Anadolu'da oldukları ispat edilmiştir. Müteakiben Saymalıtaş ve Damgaların Göçü eserleriyle Orta Asya'dan Balkanlara tarih öncesi Türk Kaya Resimleri serisini tamamlar. İnkar edilemeyecek kadar açıkça ortaya koymuştur ki Tuva'da, Hakkari'de, Güdül'de, Ordu'da, Kosova'da, bütün Avrasya coğrafyasında kaya resimlerini çizen el aynıdır. Bütün bu coğrafya tarih öncesinden beri Asya'dan Avrupa'ya at koşturan büyük Türk milletinin izlerini taşımaktadır. Ona göre artık tarihin yeniden ve doğru bir biçimde yazılma zamanı gelmiştir. Orhun abideleri Türklerin taşa yazdıkları ilk sözleri değil, son sözleridir. Karlı dağlardaki sır, damgaların göçü, altın elbiseli adam, Türkistan'da bir gün, zamana karşı ve Koşuburnunda düğün belgeselleri kültür dünyamızda büyük bir boşluğu doldurmuştur.
Yarım kalan ve gün yüzüne çıkarılmayı bekleyen kitap ve belgeselleri üzerinde halen çalışmalar sürdürülmektedir. 2013 yılında aramızdan ayrılan Servet Somuncuoğlu, her kesimden vatanını seven yüzlerce kişinin katıldığı kalabalık bir törenle gönüldaşlarının omuzlarında çok sevdiği köyünde defnedilmiştir. Büyük Türk evladı, şimdi aşığı olduğu Türk Bengütaş'ın ve şanlı Türk bayrağının gölgesi altında ebedi alemdedir. Türklük bayrağı yükseldiği müddetçe ruhu şad olacaktır.